Evet, me- merhaba arkadaşlar. Kurtbağa'nın köyüne geldik. Şu, şurası Kurtbağa'nın büyüdüğü yer. Şu anda e, sahibini bulabilirsek içeri gireceğiz. Arkadaşlar Kurtbağa'nın eski sahibini telefonla aradık ama e, herhalde ineklerin akşam bakımına girmiş ahıra. E, telefonu açmadı. E, açarsa bugün çekeceğiz inşallah. E, şimdi e, Yusuf kardeşimin ineklerini almaya gidiyoruz aşağıya. Gel oğlum. Ama Kurtbağan sevindi arkadaşlar burayı görünce. Kendi koyu ya. <laughs> Değil mi lan? Sevindin mi lan? Aferin lan sana. Bak kazanacak kazanacak. Hadi gel gel gel. Gel. Şuradan şuradan şuradan. Evet. Burada da bir kükreyen var. Çıldırıyor ama sakin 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 tamam sakin. <laughs> Evet arkadaşlar. Araziden inekleri aldık. Birazdan eve doğru götüreceğiz. Akşam oluyor. Bugün nasip olursa iftarımızı burada yapacağız. Arkadaşlarla beraber. Kurt Baba acayip sevindi arkadaşlar buraya gelince. <laughs> Hop, hopluyor, zıplıyor. Ne mi lan? Nirzi. Senin koyuna mı geldik lan? Ha? Aferin sana. Baboş. Ne demiş lan? Kurtban. Hanimiş oğlum ben? Hanimiş lan? Bak. Ara arabada arkadaşlar bir seviniyor, ortalığa bir bakıyor dışarıya. Koyuma geldim diyor, koyuma. <laughs> Ne mi lan? Hürzü. O ilk ilk gel e, ilk gördüğü köpek var ya arkadaşlar, orada bir havlıyordu. Bak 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 orada da inekler kalkışıyorlar. İşte bunlar bunların doğası da var arkadaşlar. Köpek de olsa, inek de olsa, tavuk da olsa, horoz da olsa aralarında bir doğuşma yaşıyorlar. <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Ne, ne diyorsun şimdi? Anlaşıyor mu? Baba aslan gibi köpek bak. Yok bana fazla istemiyorum. Üç tane inek ver yeter. Tamam. <laughs> Arkadaşlar teyzemiz e, kurtbağan istedi. Ben de e, espriyle takılıyorum. Kaç tane inek vereceğim karşılığında falan diye. <laughs> Ama lan babuş. Aferin benim oğluma.
Bu taraftaki mi? He, maşallah iyiymiş o da. Ka, ka... <laughs> bunu, bunu, bunu bütün dünya izliyor biliyor musun? Bak seni de izleyecekler, selam söyle. Bütün dünyaya selam söyle. He. Geliyor geliyor söyle. <laughs> Hadi Allah'a emanetsin. Sağ olasın. Gel. Neredeymiş lan? Hop ver benim oğlum lan. Oh, topraklar benim diyor. Kazdırırım buraları diyor. <laughs> Sınırını çiz oğlum. Gel bak. Bak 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 bak. <laughs> İyi gayrı anladık, tamam tamam. Erkeksin gel. Gel. Hadi yürü. Yusuf, inekler nasıl bağırıyorsun kral? Hani gitmeler için. <laughs> Hani şeyde e, arkadaşlar şeyde hiç denk geldiniz mi böyle TikTok'ta falan? E, şey diyor ya, bu eşya nasıl bilinir YouTube'a yaz diyor ya adam. <laughs> YouTube'a YouTube'da çıkmıyor ki diyor. <laughs> Ho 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 ho. Heh. Maşallah maşallah. He? Arkadaşlar ee, bu kurtbağanın sahibini daha yeni gördük, traktörle gidiyordu. Nasip olursa ineklerimiz falan içeri tıkalım. Ondan sonra kurtbağanı onların oraya bir götürelim. Bu arada e, kurtbağanın oğlu ve e, eski eşiyle <laughs> yan yana gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onu da çekeceğim sizin için. Arkadaşlar bunu ufaktan böyle bir video yapayım dedim kurtbağanın köyüne geldiğine. Ee, birazdan diğerlerinden de evine falan gideceğiz. Kurtbağanın büyüdüğü yere. Ee, bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Neymiş oğlum lan?